İlk etapta gözleri seçiyoruz. Şöyle gözleri seçelim. Ardından bedeni seçiyoruz. Bedeni seçtikten sonra şu koldaki aksesuarları seçelim. Sonra ayakkabıyı seçelim. En son Rigify rigimizi seçiyoruz. Seçtikten sonra Ctrl P deyip With Automatic Weights diyoruz. Sonra şuradan önceki oluşturduğumuz Meta Rig rigini iptal ediyoruz. İptal ettikten sonra şöyle bir inceleyelim. Mesela şu şekilde rig'i seçip pose diyelim. Şöyle çeneyi oynatalım. Gördüğünüz gibi yüzdeki, çenedeki sakalları tutmuyor. Şimdi bunu tutturmak için şöyle Ctrl Z deyip iptal edelim. Sonra sakalı seçelim. Şöyle Object moda geçiş yapıp seçtikten sonra sağ tıklayalım. Sonra Convert Curves diyelim. Convert Curves dedikten sonra şuradan Object kısmına bedenimizi yerleştirelim. UV Map kısmına da Diffuse Map yerleştirelim. Sonra İngiliz anahtarı ikonuna tıklayıp şuradan Add Modifiers diyelim. Add Modifiers'tan Geometry Nodes atalım. Buradan şuradaki sekmeye tıklayıp en alttan Surface Deform seçeneğine tıklayalım. Tıkladıktan sonra Sculpt moda geçiş yapalım. Buradan Curves diyelim. Ardından Snap the Nearest Surface işaretine tıklayalım. Burası önemli. Böylelikle yüzeye tutturmuş oluruz. Şöyle Object moda geçiş yapalım. Sonra rigimizi seçelim. Seçtikten sonra Pose moda geçiş yapalım. Şöyle çeneyi oynatalım. Gördüğünüz gibi çeneye, yani yüzeye hair'ımızı tutturmuş oluyoruz.